Follow me down to the depth. I don't know what's coming next. I'm on my feet and here I stand.
Bu hafta Dizi TV'de Hercai'nin sevilen oyuncularından Aslı Samat'ı ağırlıyoruz.
In front of you, I look into your eyes and I know.
Daha önce ağızlara layık bir köfte tarifiyle programımızı şenlendiren güzel oyuncu, bu kez diyet yaparken sıklıkla tercih ettiği kolay ve sağlıklı bir salatayla bizlerle olacak.
Aslı Samat hem bizler için hem de sizler için çok lezzetli, çok güzel bir köfte tarifi verip yapmıştı. Şimdi de daha farklı bir şeyler yapacağız. Burada yeşillikler var. Ne yapacağız Aslı?
Tahıl salatası yapacağız. Tahıl salatasının benim için önemi şu. Bir dönem çok çeşitli şeyler denedim. Çok fazla araştırdım. Sadece tahıl salatası, her akşam tahıl salatası yiyerek kilo verdim. Ama tabii ki işte gündüz normal kahvaltımı yapıyordum. Ve o da bir yerde gördüm, işte portakalla birleştirdim, bir şey yaptım. Çok da hoşuma gitti. Haftanın 3 günü spor yapıp her akşam tahıl salatası yiyerek kilo verdiğim döneme ait olduğu için size de böyle göstermek istedim.
İstersen birlikte başlayalım. Ben burada portakalı gördüğümde çok şaşırdım. O yüzden heyecanla bekliyorum nasıl bir şey çıkacak.
Çok lezzetli oluyor yani, gerçekten birleştiği zaman harika oluyor. Biz önceden bütün her şeyimizi yıkamıştık. Kesinlikle aklınızda şüphe kalmasın.
Bol malzemeli ve oldukça renkli bir salata olacak gibi görünüyor. Dilerseniz önce malzemelere bakalım.
Kıvırcık marul, roka, taze soğan veya isteyen kuru soğan, biberler, limon, portakal, tahıllar, nohut ve maş fasulyesi kullanıyorum ben ama siz ne isterseniz kullanabilirsiniz. Ve biraz zeytinyağı.
Hadi başlayalım.
We stayed up all night and played till the late hour of the night. It was beautiful.
Yeşilliklerin bıçak yerine elle parçalandıklarında vitaminlerini daha iyi korudukları söyleniyor.
O kaba oluyor yani, böyle kalın kalın oluyor ve istemiyorum galiba öyle yapmak. Ben <laughs> turşuya konacak ya da atıyorum kahvaltılık sosa konacak malzemeyi bile incecik doğruyorum ki piştiği zaman bunun hiçbir önemi yok.
Bir yemek yaparken görseline de oldukça önem veriyorsun o zaman.
Evet.
Aslı Samat verdiği 90 kiloyla büyük bir değişim gösterdi.
Sen doğramaya devam ederken ben bir soru yöneltmek istiyorum sana. Özellikle biz kadınlar tatlı krizlerine girebiliyoruz. Senin de eminim ki girdiğin oluyordur. Böyle durumlarda ne yapıyorsun? Hep böyle yeşilliklerle de idare edemeyebiliyoruz. <laughs>
Şöyle, ben çok fazla tatlı seven biri değilim. Ama diyelim ki öyle oldu, ya meyve yiyorum ya da yulaf ezmesi, Sütle birlikte onu karıştırıyorum. Yulaf lapası yapıp içine biraz ham kakao koyuyorum.
O.
Bana yetiyor zaten. Benim için yeterli oluyor. Diyelim ki o da olmadı. O zaman yer fıstığı koyuyorum azıcık.
Kaldı ki bu salatanın içinde de aslında portakal var. Şeker ihtiyacını buradan da giderebiliriz o zaman.
Evet, yani benim gibi çok tatlı sevmeyen biri için gerçekten yeterli.
Doyurucu ve sağlıklı salatamızı yaparken Aslı Samat'la sohbetimiz devam ediyor. Güzel oyuncunun zayıflama sürecindeki deneyimleri form tutmak isteyenler tarafından çok merak ediliyor.
Çok fazla hayranım var. Hercai fanları var, senin özel fanların var. Sosyal medyadan sana bu sorular yöneltiliyor mu? Abla nasıl kilo verdin, nasıl devam ediyorsun diye.
Tabii ki geliyor. Gerçekten çok fazla geliyor. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışıyorum. Ya da zaten yanıtladığım bir takım işte programlar, videolar var ve onları profilimde paylaşıyorum. Ama tabii görmeyebiliyorlar, geçmişte kalabiliyor. Küçük küçük videolarla yardımcı olmaya çalışıyorum. Şeyim var ama mesela çok içten, çok uzun bir mektup gibi bir şey yazan biri vardı mesela. Onunla konuştum, evet. Çünkü o birebir kendi kişisel özelinde benden yardım istedi ve sebeplerini anlattı. Hani ona destek oldum. Ama herkese tek tek yazmam çok mümkün olmadığı için elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum.
You want it dripping your soul and cinnamon. I get you so high off the heat of my skin. Melt you like butter, leave you trembling. Your favorite sin.
Aslı Samat usulü tahıllı salatamızda malzemeler küçük parçalar halinde tabakta birleşiyor.
Beni takip edenler biliyor, benim kırmızı kapya biber takıntım var. Her şeyin içine koyarım. Çünkü metabolizma hızlandırıyor. Her gün bir tane yiyin diyorlar. Evet, kesinlikle. Bir de tadı da güzel. Şimdi maş fasulyesini koyuyorum. 2 tatlı kaşığı oldu. Bunu ben çok göz kararı yapıyorum ama çok da koymuyorum ki fazla da hani şey olmasın, karbonhidrat almayayım diye. Ama tabii doyurucu olacak kadar da koyuyorum.
Tabii sağlıklı olan her şeyi de kepçe kepçe koyacağız anlamına gelmiyor.
<laughs> Evet, aynen öyle. Dediğim gibi bu tahılları daha çeşitlendirebilirsiniz. Ben nohut koyuyorum mesela ama siz istediğinizi koyabilirsiniz. Kinoa koyabilirsiniz. Ve portakallar.
Portakal deyince Aslı Samat'ın adeta gözleri ışıldıyor.
Gerçekten bence bu işin püf noktası portakal.
Salatada mı? Bu salatada mı?
Ya evet, bir şekilde inanılmaz yakışıyor. Bu arada ben zeytinyağı koyacağım. İstemeyen, zeytinyağı yemek zorunda hissetmeyen kendini, bana daha tatlı geliyor, ceviz de koyabilir. Çünkü ceviz de sonuçta bir yağ çeşidi olduğu için isterse zeytinyağı koymaz veya koyduğu zeytinyağı azaltır, bir bütün ceviz koyar.
Car we'd stop almost at all.
Portakal beni çok mutlu ediyor ve salatayı yerken sürekli portakala denk gelmeye çalışıyorum. Bu da benim sanırım yeme sürecimi keyiflendiriyor.
We'll gather up some chairs and food and drinks around the
Sevgili Aslı Samat tahıllı salatasını bitirmek üzere. Biz de bu güzel günü çok merak ettiğimiz bir soruyla sonlandırmak istiyoruz.
Aynaya baktığında kendini nasıl hissediyorsun?
Ben aslında ekrandaki pek çok insana oranla daha benden yani benim fiziğimde olan insanlardan sokakta daha fazla var. Daha kalabalık bir kitleyi temsil ettiğimi düşünüyorum ve aynaya baktığımda kendimle gurur duyuyorum. Bir şeyleri başardığım için ve insanları temsil ettiğim için. Tabii ki her zaman daha iyisi vardır ama ben sağlıklı olup olmadığıyla ilgileniyorum. Aynaya baktığımda da çok mutluyum ama umarım önümüzdeki 1-2 sene içinde daha da mutlu olurum.
Çok lezzetli olduğunu düşündüğümüz tahıllı salata aynı zamanda çok da güzel görünüyor.
Hazır.
Ellerine sağlık Aslı'cığım. Aslı'nın tahıl salatası hazır oldu. Yapmak isteyenler için de çok lezzetli duruyor gerçekten. Salata yiyemeyenler için de Aslı çok renklendirdi ve çok güzel bir hale getirdi.
Evet, renkli salata yemenin çok kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunu mesela işte şimdi limonunu sıktık, zeytinyağını koyduk, tuz koyup iyice karıştırdığınızda kesinlikle bence püf noktası şu salatanın da aradaki portakalları bulmaya çalışın. Çok eğlenceli oluyor.
O zaman beklemeden tadım kısmına geçelim.
Bol bol portakallarından koyarsın.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şu an sana portakal koymaya çok özen gösteriyorum.
<laughs>
Evet efendim. Buyurunuz.
Hadi bakalım alayım ben. Sen de al, birlikte bakalım tadına.
Ben buradan <laughs> büyük olan ben yaptım benimdir.
Ellerine sağlık. Gerçekten çok başarılı olmuş. Şöyle bir şey var. Her birinin tadını ayrı ayrı alıyorsun ama o kadar uyumlu olmuşlar ki birbiriyle.
Teşekkür ederim.
Güzel olan da bu sanırım.
Sadece ben bir tık dediğim gibi demin zeytinyağını fazla kaçırdım. Bu kadar koymayın. Onun dışında tam da olması gerektiği gibi olmuş. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Aslı'nın tahıl salatası hazır.
We'd go back to all the places where we used to spend all our time. It'd be beautiful. Oh.